Daha anlamamıza sebep oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Mahmut Tanal, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bizimle birlikte. Sayın Tanal merhaba efendim, kolay gelsin.
Merhabalar, iyi yayınlar. Sadece ben şu anda nöbette değilim. Arkadaşlarımı görüyorsunuz.
Evet, hepsine selamlarımızı gönderiyoruz bizler de.
Yani olarak bilmiyorum arkadaşlar, isterseniz şöyle bir şu anda Tele1 canlı yayındayız. El sallayabiliriz. Arkadaşlarımız.
Selamlar olsun tüm Türkiye'ye. Selamlar.
Evet, arkadaşlarla birlikte nöbetteyiz. Sabah 8.30'da biz nöbeti devraldık ve akşam 8.30'a kadar devam edecek. Çünkü gece nöbetini biz arkadaşlarımız tuttular. Biz sabah 8.30 nöbetindeyiz şu anda.
Evet, günlük iki vardiya şeklinde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nöbette.
Evet.
Adalet isteniyor. Ülkemizin her yerinden adalet sesleri yankılanıyor. Siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adalet nöbetinde bulunmak zorunda bırakılıyorsunuz adeta. Can Atalay meselesiymiş gibi görünen ama aslında Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi'nin karşı karşıya getirilmesiyle başlanan belki de kontrollü bir süreci konuşuyoruz Sayın Mahmut Tanal. Hem bu bağlamda ülkemizde adaletin getirildiği nokta bazen kullanışlı bir unsur haline getirilmesi ki ardından yeni anayasa çıktığını biliyoruz. Diğer yanda yaptığımız tüm sorgulamalar, adalet nöbeti ne kadar daha sürecek acaba ülkemizde?
Şimdi adalet nöbeti ne kadar daha sürecek? İkinci bir karar alınıncaya kadar genel merkezimiz ve genel başkanımız tarafından bu devam edecek.
Hı hı.
Yani adalet nöbeti sadece Can Atalay için değil, aslında 84 milyon insanda Türkiye'de son 10 yılda en fazla konuşulan konu adalet.
Tabii.
İşe alımda adalet, atama tayin terfide adalet, milletvekilinin bu şekildeki cezaevinde tutulup gelip görevini ifade edemesinden adalet, yani öğrencinin okula alımından adalet, öğrencilerin sınavında girmesinden adalet. Aslında bir ülkeyi eğer gerçekten adil bir şekilde yönetmek istiyorsa o ülkede adaleti egemen kılmak zorundasınız.
Tabii.
Aksi takdirde ülkede adalet olmadı mı o ülkede huzur olmaz, barış olmaz, mutluluk olmaz. Şimdi 2002 yılın ile 2023 yılları arasında baktığımız zaman Türkiye'de en fazla büyüyen alan ve en fazla bina yapılan sektör cezaevi.
Evet.
Eğer bir ülkede kompleks cezaevleri yapılabiliyorsa, yani o ülkede demek ki barış yoktur, huzur yoktur, mutluluk yoktur, insanların yüzü gülmüyor demektir. Yani şu anda Silivri cezaevinin nüfusu çoğu ilimizin bir Bitlis nüfusu kadar oldu.
Aynı şekilde bir Şanlıurfa cezaevini yine aynı şekilde. Yani diğer tarafta Sincan cezaevi aynı şekilde. Adana aynı şekilde. Yani Türkiye'deki büyük illerdeki cezaevlerine baktığınız zaman, yani biz eskide üniversite kampüsü derdik, şimdi cezaevi kampüsü oldu. Bu gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak ettiği bir konu değil, hak ettiği bir alan değil. Ülkede adaletsizlik diz boyu. Ülkeyi tankla, topla, tüfekle yıkamazsınız ama adaletsizlikle yıkarsınız. Maalesef bu ülkede AK Parti iktidarın yaptığı en büyük tahribat, adalette büyük bir tahribat yaptı. Büyük bir erozyon oldu. Yani ülkenin artık ilkokuldaki çocuk dahi adalet arıyor. Niye? Okulda öğretmen yok veya okulda bazı öğrencileri aç geliyor, bazıları tok geliyor. Bazıları yemek yiyebiliyor, bazıları yiyemiyor.
Tabii.
Yani adalet eskide anne, baba, ablalar, abiler tarafında konuşulurken şimdi artık ilkokuldaki çocuklarımızın da gündeminde adalet var.
Sayın Mahmut Tanal, AKP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Erdoğan rahatsızlık duyuyor adalet nöbetinizden. Çok oturmak istiyorlarsa parka gitsinler dedi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adalet nöbeti için. Söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Şimdi çok park diyorlarsa biz parka gittik, Gezi Parkı'na gittik. Gezi Parkı'nda da çok korkmuşlardı. Gezi Parkı'na gittiğimiz zaman Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarımız ne istemişlerdi? Barış istemişlerdi. Özgürlük istemişlerdi. Orada dikkat ederseniz de Gezi Parkı'na niçin gitmiştik? O dönem Sayın Cumhurbaşkanı Başbakandı.
Evet.
Kadınların yaşam alanına müdahale etmişti. Nasıl doğum yapacağına, sezeryanla mı olsun, normal doğum mu olsun ona müdahale etmişti. Gençler el ele tutuşmuştu. O dönem Dolmabahçe Sarayı'nda oturuyordu. Efendim ben gemide bakıyorum efendim kadın mıdır, kız mıdır, erkek midir cümleleri sarf etmişti.
Evet.
O dönemde yani vatandaşın giyiminden rahatsız olmuştu. Vatandaşın içmesinden, giyiminden, içmesinden, yemesinden, arkadaşlık ilişkilerinden bundan rahatsız olmuştu. İnsanların nasıl doğum yapacağından rahatsız olmuştu. Kaç çocuk yapacağından rahatsız olmuştu. Yani aslında o dönem Gezi'ye biz katılırken bizimle birlikte AK Parti milletvekilleri de gelip katıldı. O dönem MHP il başkanı gelip katıldı. O dönem MHP'li milletvekilleri gelip katıldı. Yani aslında Gezi bu ülkenin onurudur. Aslında Gezi bu ülkenin barışıdır.
Hı hı.
Gezi bu ülkenin adaletidir. Yani park etti dediği parkta otursa biz o parkta da gidip otururuz. O parkta da rahatsız oluruz. Zaten AK Parti'nin en fazla korktuğu alan parklar zaten.
Yani netice itibarıyla burada gerçekten büyük bir hukuksuzluk var, adaletsizlik var. Burada anayasanın 83. maddesi açık. Biz anayasanın 81. maddesine göre Sayın Cumhurbaşkanı da yemin etti. Neye yemin etti? Anayasaya bağlı kalacağına ilişkin yemin etti.
Evet.
Peki anayasamızın 153. maddesinin son fıkrası diyor ki Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı, özel ve kişi ve kamu tüzel kişileri bağlar diyor. 158. maddesi de diyor ki evet son fıkrası üst mahkemeler arasında çıkabilecek olan uyuşmazlıklarda Anayasa Mahkemesi yetkilidir diyor. Şimdi peki anayasanın bu kadar hükümleri varken, bağlayıcı hükümleri varken efendim ben burada efendim hakem rolümdeyim. Gayet rahat Anayasa Mahkemesi'nin anayasanın 104. maddesinin yine 4. fıkrası orada şeyi söylüyor. Cumhurbaşkanı kamu kurumları arasında eğer bir uyuşmazlık varsa o uyuşmazlığı gidermekle yükümlüdür diyor. Yani aslında Cumhurbaşkanı'na da burada gerek yok. Çünkü anayasamızın 11. maddesi diyor ki anayasa hükümleri herkese bağlar diyor. Gücünü, kuvvetini anayasadan almayan bir güç kullanılamaz diyor. Aksi takdirde bunun adı hukuka yönelik bir darbe olmuş olur. Ve burada Anayasa Mahkemesi gücünü, kuvvetini, kararların hepsini bir Anayasa Mahkemesi'nin iç tüzüğünün 50.
Hı hı.
maddesinde, iki anayasanın 152 ve devamı maddelerinde bu gücünü almaktadır. Ve bu ülkede bilerek ve isteyerek hukuk kaosunu çıkaran Cumhurbaşkanı ve AK Parti iktidarıdır. Yani burada aslında iktidarların temel amacı ülkede kaosu ortadan kaldırmak iken ve mevcut olan kaosları bitirmekken, sonlandırmayken AK Parti iktidarı kaostan besleniyor. Adeta ülkemizde kaos çıkararak kaoslu bir düzenden geçirmek istiyor, oy devşirmek istiyor ve bundan da medet umuyor. İsterseniz, dilerseniz hemen yanımızda yine milletvekili arkadaşlarımız var. Belki onlar da bir şeyler söyleyebilirler.
Evet.
Ben hemen benim yanımda şu yanda bizim aynı zamanda Burdur milletvekilimiz var. Hemen sözü kendisine veriyorum ben.
Evet, Mahmut Vekilim gerçi bayağı bir geniş bir açıklama yaptı ama şu anda tam da anayasaya sadakattan ayrılmayacağımıza dair yemin ettiğimiz kürsünün karşısındayız. Anayasayı çiğnetmemek adına, siz tanıttınız galiba İzzet Akbulut ben.
Adınızı soyadınızı söyleyeyim.
Anayasayı çiğnetmemek adına burada bir nöbet tutuyoruz. Anayasanın 152 ve da akabindeki maddeler açıktır. 153. maddede söyler. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir, tabidir. Bu anlamda Anayasa Mahkemesi'nin kararını tartışmaya açılmasından kaynaklı komple bir anayasanın yok sayılmasıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın İzzet Akbulut. Bu arada bağlantımız dondu.
Tüm madde.
Bağlantımız dondu. Şimdi arkadaşlarım,
Özür dilerim, Çorum milletvekilimize veriyorum.
evet, Sayın Mehmet Bey, birkaç cümle alalım.
Mehmet Bey hemen o da bir iki cümle söylüyor.
Çok da zamanımız yok. Sayın Mahmut Tanal'a bir cümle daha, bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Buyurun.
Biz anayasamıza karşı, halkımıza karşı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı işlenen bu suçun bir an önce adaletli olması ve adaletten yana olmaları adına, halkımız adına burada nöbet tutuyoruz.
Hı hı.
Tüm halkımıza emin olsun, biz bu nöbeti adalet gelene kadar, hak, hukuk, liyakat gelene kadar devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Saygılar bizden. Sayın Mahmut Tanal, beni duyabiliyorsanız o gün Samast'ın...
Duyuyorum, duyuyorum.
Duyabiliyor musunuz efendim?
Duyuyorum, sesiniz geliyor.
Evet, o gün Samast'ın tahliye edilmesine ilişkin de hızlıca bir soru yöneltmek istiyorum size. Siz AKP iktidarının kaostan beslendiğini ve bilerek isteyerek kaos çıkardığını bu son yaşadığımız, yaşatılan yargı kriziyle ilgili söylediniz. O gün Samast tahliye edildi. Hrant Dink'in katili ama tetiği çeken isim. Arkasında pek çok isim var ve Dink'in öldürülmesi kumpas davaları için hazırlanan bir zeminin parçası olarak da nitelendirilebilir. Bu bağlamda ne düşünüyorsunuz efendim o gün Samast'ın bu süreçte tam da bir gece yarısı serbest bırakılmasına ilişkin?
Nedir? Bu aslında kararı okuduğumuz zaman iyi hal diyor ama ülkemizde gazeteciler maalesef cezaevinde, milletvekilleri cezaevinde, aydınlar, üniversite hocaları cezaevinde ve burada belli bir süre geçtikten sonra ıslah edilmiş bir vaziyette topluma geri dönmesi gerekirken ıslah edilip edilmediğini ben kamu vicdanına bırakıyorum. Ve burada aslında tetiği düşünün, o dönemde sanık, katil kaç yaşında? 17 yaşında.
Evet, evet.
17 yaşındaki bir kişi ta Trabzon'dan, yani 900 kilometre bir yolla İstanbul'a kadar gelecek, yol keşfini yapacak, silah temin edecek, yüzüne maske takacak, tanınmayacak pozisyona gelecek. 17 yaşındaki çocuğun bunu düşünebilmesi hayatın olağan akışına acaba uygun mu? 84 milyona soruyoruz bunu. Bunun arkasındaki aslında güç kimdir? Arkasındaki gücün çıkarılması lazım. 17 yaşındaki çocuk çıkarılacak ve bir karakolda gözaltına alınacak ve o karakolda aynı zamanda Türk bayrağını arka tarafa fon olarak kullanılarak fotoğraf çekilecek. Türk bayrağıyla tetiği çekenler yan yana gelmez. Kurban olsunlar o Türk bayrağına.
Böyle bir şey kabul edilemez. Yani orada Türk bayrağı bizim onurumuzdur. Türk bayrağı aynı zamanda adalettir. Adaletin simgesidir. Hukukun simgesidir. Huzurun simgesidir. Yani tetikçilerle onu götürüp orada o fotoğrafı çektirenler kimler? Yani burada eğer komple yani içerisinde örgütlü bir yapı olmazsa bunun kalkıp Trabzon'dan yola çıkıp gelip İstanbul'da efendim konaklayacak, teşhis şey yapacak, orada birileri takip edecek, rahmetli Hrant Dink bankaya gidecek, efendim o bankada bereyi yüzüne kapatıp orada suçu işledikten sonra o cadde ve sokakları bilecek. Yani hepimizin çocukları var. 17 yaşındaki hangi çocuk bu kadar ayrıntılı bir suçu işledikten sonra suç delillerini ortadan kaybettirebilmek ve kendisini ortada kaybolması, izleri kaybettirebilmesi bu hayatın olağan akışına hiç uygun geliyor mu size? Bunun arkasındaki güç halen aramızda dolaşıyorlar. Halen suç işleyenler halen aramızdadırlar. Halen suç işleyenler cezalandırılmadı. Yani burada AK Parti iktidarı bu maddi gerçeğin ortaya çıkarılması için gereken araştırma ve inceleme yeteri kadar yapılmadı. Sırf ama sırf maddi gerçeğin ortaya çıkarılması için buradaki mahkemeler, buradaki yargılamalar eğer derinlemesine araştırılma olmuş olsaydı bunun arkasındaki tetikçilere, arkasındaki güce ve o suçlara ulaştırılmış olacaktı, ulaşılmış olacaktı ve o dönem kamu vicdanı belki tatmin olurdu.
Hı hı. Evet.
Aksi takdirde burada kamu vicdanı bu şekilde tatmin olmuş değil. Rahmetli Hrant Dink o yağmurlu bir havada öldürüldüğü zaman ayağındaki ayakkabı, yani o yamalı, o yırtık olan ayakkabı yani ne olduğunu gösteriyor orada. Yani Hrant o dönem yani toplumları birleştirmek için, toplumları barıştırmak için, adalet için, hukuk için tüm yazıları ortadayken böyle bir aydınımızın öldürülmesi yani topluma verilebilecek olan en büyük kötülükler.
Evet. Peki. Sayın Mahmut Tanal, çok teşekkür ediyorum efendim. Size ve diğer CHP milletvekillerine de konu nöbette kolaylıklar diliyorum. Sağ olunuz, bizimle oldunuz.
Peki, teşekkürler, saygılar, iyi yayınlar diliyoruz.
Saygılar bizden de. Sevgili izleyenler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden canlı yayınla Mahmut Tanal.